Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosunda karşınızdayız yine.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün RP'yi kazanan arkadaşımız Cansu ile beraber oynayacağım.
Ve silahın üzerine düştüm.
Bakalım. Hayırlısı. Şöyle krap kras atladık.
Silahın üzerine düştüğümde genelde hiç adam olmaz çevrede.
Aynen olmuyor maalesef. Öyle bir durum söz konusu. İşaretlediğim yerde iki kişi var. Direkt oraya gidebiliriz.
Ama
Bu arada Cansu'cum RP'n hayırlı olsun.
teşekkür ediyorum, sağ olun. Daha önce hiç RP'm olmamıştı da.
Evet tabii canım, hiç olmadı tabii tabii. <laughs>
<laughs>
Ya hesabım benimkinden daha iyi anasını satayım. Yani var ya arkadaşlar, Cansu'nun bir hesabı var.
Evet.
Bu arada
Daha önce birçok kez olmuş.
ya tabii tabii. <laughs> Full açmışsın be. Şu 556 al abi. Şimdi bu arada çok adaletli bir çekiliş oldu arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde hile hurda yok. Cansu da şansına çıktı yani.
Evet, gayet adaletli oldu. Bence de hak eden kazandı arkadaşlar. Ağlamayın.
<laughs> Cansu yok, kesmeyeceğim burayı.
<laughs> Burayı kesebilirsin.
Kesinlikle kesmeyeceğim. <laughs> Burada bir yerdeler ya.
Burada araba varmış. Binip gidelim bence, hiç aramayalım.
Ya dur şu adamları vuralım da. Ha duydum.
Aa, adam. Araç ne ya?
Aynen burada önünde.
Bot mu bu ne?
Yok yok, gerçek adam. Yok gerçek adam da.
Bota benzemiyor.
Bunun eşi nerede acaba? Aha sıkıyor. Bak bak bak, tipe bak.
Bot yok ki.
Ha, hadi bakayım. Evet. Adam mı var?
Ya dur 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 dur.
Bot mu? Ha, tamam.
Nereye kaçıyor?
Kaçma lan.
Aa, hala gidiyor bak.
Cansu hala öldüremedim mi ya?
Seni salak.
<laughs> Bak bota salak diyor. <laughs>
Ben bunu yumruklayacağım. 5 saatten beri benim peşimde koşturuyor.
Allah Allah. Kızlar erkeklerin peşinden koşar mıydı? <laughs> Neyse.
Geber.
Bak bak, hem yumruklayacağım diyor hem de tavayla öldürüyor. Cansu sen var ya sen. Vallahi var ya, neyse. Cansu böyle çantan 50 seviye olsa, böyle 1000 tane mermi falan alsan ne güzel olur değil mi? Deli gibi loot yapsan.
Sanki aynen alışveriş yapıyormuşum gibi hissediyorum böyle.
<laughs> Ya bu kızların hepsi aynı abi ya. Neyse. Sen üniversite işi falan ne oldu? Lan oha, trafik kazası oldu. Sen üniversite işi falan ne oldu? Gitmeyeceğim mi bir yerlere falan?
Yani özel üniversitede okutsunlar diye bekliyorum da.
Lan!
Aa! Oha!
Evet şu an seni...
Birisi de buradan geliyor.
Tamam gelsin.
Oradan.
Evet, şu an sen
Ay ödüm koptu.
<laughs> seni özel üniversitede okuttular. <laughs> Allah Allah.
Ya benim MK teklide kalmış. Mı? Yok kalmamış. Aslında sıkmışım.
Sonra ne oldu Cansu? Ölmemiş mi?
4 tane sıkmışım da.
<laughs> Evet, şu taraftan sesler geliyor. Adamı gördüm. Bak.
Arkadaşlar.
Ya iki tane yedi ya. Allah'ım yarabbim. Bak şurada şurada işaretledim ya.
Nerede ki adam? Ben göremiyorum hala.
Bak şurada. Kayanın arkasına kaçtı. Kayanın arkasına kaçtı.
Aa, oradan birisi daha sık.
Aynen. Bak bak geliyor bak.
Oha.
Oha gerçekten bence de oha. Adam benden hayvan gibi yedi.
Ölüyordum.
<laughs> Evet gördüm.
Ben sıkamadım ki. Göremedim. Öyle boşa sıktım.
Tamam tamam bitti. Hepsi bitti. Burası clear.
Ölüyordum.
Vallahi şurada birini gördüm.
Ya sigara yakıyordum. Göremiyorum şu anda.
Cansucuğum sigara öldürür. Hem gerçek hayatta hem burada. Şuradan biri geliyor bak. Oğlum bot musun nesin ya? İleri doğru gidiyordu. Nerede şimdi şurada? Aha tamam.
Of.
Sana mı geldi? Oha.
Bence bu hile.
Bilemiyorum.
Yükseğinden. Aman arkamızdaymış.
Ya oha iki tane yedi ya. Şu tarafta. Lan.
Hile hile, arkada bir tane hile var. Kesin bana bir tane sıktı.
Oğlum.
Beni öldüren herkes hiledir.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Hile hiledir. Sıkıntı yok. Ya şu adam da iki tane yedi düşmedi ya.
Ya
Oo. Tamam orada biri var. Sağda biri var. Bir HS'ydi. Cansu yatma yatma. Kalk kalk kalk.
nerede ki?
Kalk kalk kalk.
Aha.
Yatma yatma yatma.
Aa, beni görüyor.
Orada görünürsün. Nerede bunlar şimdi? Hadi. Lan.
Bak işte bundan bahsediyordum, lanet olsun ya.
Abi dur.
Çok arada kaldım.
Evet. Arada. Lan arada. Arada kaldık be.
Allah rahmet eylesin.
Amin amin. Neyse. Evet arkadaşlar.
Marked a location.
<laughs> Lan benim var ya şu girişi.
Oha. Öldüm.
Adam mı? Abi ne ara silah buldun dostum? Ne ara buldun be? Cansu. Evet arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abav! Evet arkadaşlar, takım bir canavar çıktı. <laughs> Cansu'cum sana RP.
Bitirdiler ya.
Harun'cum.
Cansu sana RP yaramış.
Girdim küçük odadan pompalı bir bulmuşum var ya.
Gel buraya gel.
Efendim?
Ay.
Sana RP yaramış. <laughs>
<laughs> Harun hayatını kurtardım, gördün değil mi?
Kaç kişi öldürdünüz?
Ben kendi hayatımı kendim kurtardım. Girdim küçük bir odadan pompalı buldum.
Ya ben olmasaydım kurtarırdın tabii.
Ya ben o odadan pompalı bulmasam var ya ölüyordum Allah çarpsın. 3 kişi silahlı üstüme rushlıyor. Silahım yok benim.
Aa, ileride adam var.
Ay.
M4 var burada.
Ya biz de burada bot vuralım. Millet böyle çatır çatır gerçek adamları indirsin. Biz de burada bot vuralım abi. Araba.
Araba?
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Peki.
M4 var dedim sana.
Tamam. Dostum hayırdır? Bana mı rushlıyorsun? Ayıp ya. Bir 4x'iniz falan var mı?
Silahımı aldığın için sıkıntı.
Adamı gördüm. Hop. Abi şu
Bunu bana atmak isteyenler. <laughs>
Ne yapıyorsun Enes?
kanka ya M24'te dürbün yok, tamam mı şu an? Ya lazer falan da yok. Ya nasıl sıkılıyor merak ettim, sıkmıyor.
O sıkıntı ya. Ben de
Üf, şimdi red zone düşecek bana. <gasps>
Ya.
düştüm.
Hayır. Allah'ım ikincisi düşmez inşallah.
Cansu keşke başka bir şey isteseydin ya.
Ben nasıl bir şomazlıyım böyle anlamadım.
Evet gençler görüyorsunuz. Cansu gerçekten. <clears throat> Var mı kitin? Gerçi benden ne yok ki.
Benim çantam yok diyorum, çantam. Alamadım hiçbir şey.
Al şunu al, bas bas. Enerji attım oraya.
Ama şurada şeyi öldürmüştüm.
Aldın mı? Tamam.
Aldım aldım.
Hiç yok mu?
Kit var mı Cansu? Kit al.
Şurada bir dakika.
Al attım buraya.
Yok kitim vallahi alırım.
I have supplies. Wait, never mind.
Bir dakika.
2 hours later. Evet, son 19 kişi.
Hepsini vurabilir miyiz lan? Ona lan. Araba adam var, adam var, adam var.
O ne lan?
Ya ben daha canımı basmadım. Oha ölüyordum.
Tekle bak aşağı atladı ya.
Ya bombamı da atmıştım yer yok diye. Şu evde de var birisi, gitti öldür Harun onu hadi.
Ah.
Gittiler.
Çok iyi abi, çok iyi.
Belki.
Var mı başka adam?
Aa çanta buldum. Aha DP.
Adam sevince bakar mısın ya? Tamam. Adam var. Nerede adam?
Adam var burada. İçeride.
Tepeden de sıkıyor mu birisi?
Arkadaşlar nerede? İkinci katta mı lan? Adam? Üste mi çıktı?
Allah kanka birinci kattaydı. Çıktı herhalde.
Ya niye ben ya? Gerçekten şu an soruyorum. Neden ben yani?
Benden gitti.
O bir de ben de sıktım ya deli gibi. Oo oo oo. Kim lan o Cansın? Evet hocam geliyor. Abi onu
Ya tam sıkacaktım adamlar ölüyor.
iyi yedik. Tek miydi o?
İki kişiydi herhalde bunlar.
Gördüm adamı. Oo! Au, au yandı yandı. Evet arkadaşlar Beryl 3x spreye iki baygın var orada kanka. Oğlum var ya adama çok sağlam headshot attım ya.
Başlıyor. Sen de bir şaşırdın hatta.
Yok ben hani bilerek attım da hani belki gitmez diye düşünmüştüm. <laughs>
Hı.
Adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor. Oğlum yavaş lan vallahi kanka ben şu an lan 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 hop hop hop.
Geçmiş olsun.
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Şurada şurada.
Düşman görüldü.
Tamam.
Tamam.
Pas ya. Abi bir de kulübede kulübede. Çok iyi abi.
Ya yatalak oldum, bir anda çıkıyorlar, korkuyorum, vuruyorum, canları bitiyor, bayıltıyor.
Geldim. Ya bunlar midstay'inde ya. Sağa sola bakmaya bana gerek bile yok da. Binanın içindeler, pusmuşlardır.
Bende 6 kill var.
6 kill'in 6'sı da bot, yemin ediyorum.
Sensin bot. Hayatını kurtardım.
Orada ben kendi hayatımı kendim kurtardım.
Ya ben olmasaydım görürdüm seni.
Ya 3 kişi arkamdan kovalıyor.
Arkasından öldürdüm adamı işte.
3 kişi 3 kişi arkamdan kovalıyor.
Seni kovalarken.
Ben küçük odada bir tane pompalı bulup bir ve
Gençler tamam. <laughs>
Çalmadım canım. Zıplayıp duruyordun.
Almador.
Öldüreceğin yoktu zaten.
tek yemedi. Efendim.
Ha şey, yarın videonu izlersin kim ne çalmış, kim şey yapmış. <laughs>
Aynen ya, hasarlar falan gözükür. Ne oluyor lan?
Hı hı.
Nerede?
Abi bot mu gerçekten lan? Bu bot mu? Abi bu nedir ya?
Arabanın arabanın
Ben maçtan zevk almadım vallahi.
Nasıl maç la bu?
girmiş.
Vallahi zevk almadım.
Hı.
Ben de.
<laughs> Ben de.
Çok kötüydü. Erangel sarıyor ya, Livik.
Evet, 7, 14, 20, 24 kill. Evet arkadaşlar, Cansu'yla daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun.